Ey maşallah, ey maşallah. Kocaman. Volkan Bey dedi ki burası dedi kayma yaşandığı için dedi. Bir de sen çocuk mocuktan bahsettin dedi. Bundan da bana sana hediyem olsun dedi. Buraları da tik yapmış. Pasta cila yapılıyor şu anda.
Gidiyor mu?
Bu yarın gidiyor.
Yarın mı?
Yarın gidiyor.
Pasta makinesinin diğeri nerede?
Uğur, var mı içeride bir şeyler abi?
Baktım şimdi yok.
Çizik var mı?
Yok.
Tam koridorun üstündeki tavanda var çizik kanka.
Nerede?
Merdivenden in. Burada da yapsak yani yukarıya. Aynı yerde çizik var.
Bu zaten kapanacak. Şimdi oralar
Tamam, kapanmayacak.
Bunları mesela aç yazın. Sinek minek girmesin. Sinek kilidi yaptırmıştım ben.
Tam çelik versene de yapalım.
Ya çelik düşeceğim ben buradan. Vallahi. Şimdi kim buraya böyle koymuş yani? Bak.
Duşluk.
Bunu size kim koyalım bilmiyorum. Bir de kıl sen koysansın.
Ben araba tekne yani
Böyle.
Dolap var.
Ben cebime bak. Var mı yok mu? Yerimde macun var.
8 tane çelik var cebimde.
Var mı?
Yatağı var.
Bizim teknemizde iki tip elektrik var.
Tamam.
Birisi 12 volt, diğeri 220.
İsterseniz ben
Hı hı.
Diğeri 220. Ben 12 voltla başlıyorum.
Hı hı.
12 volt bittikten sonra da 220. Yine takıldığınız yerde soru cevap yapabiliriz. Çekinmeden sorabilirsiniz.
Burası elektrik panosu. Kontrol panomuz burası.
Tamam.
Bu bot şartelimiz.
Hı hı.
Bot şartelimizin kullanımı bir start, 2 yaşam, bot hepsi olarak.
Hı hı.
Biz biri marinadan çıkmadan önce check etmek için. Yani marş aküsü olarak değerlendiriyoruz. Marinadan çıkmadan önce birle çalıştırıyorsunuz motorlarınızı.
Hı hı.
Marş akümüz. Sonra botu alıyorsunuz marinadan çıkmadan. Botu almamızın sebebi bütün akülerimizin seyir halindeyken şarj olması.
Tamam.
Bir numarayı check ettik, botu aldık. Seyrederken de şarj etti, biri de şarj etti. Yani bir numara akümüz dolu.
Hı hı.
Keyif yapmaya geldik 2. Bu marinada keyif yapacak olsak bile 2'de kullanmamız lazım. Yani bu keyif aküsü, yaşam aküsü diye adlandırıyoruz biz. Zaten bunun dönüşü fark etmiyor da mesela buradan başlayacağız. Marinaya geldik. 1.
Tamam.
Marş yaptık. Seyre çıkacağız. Bot. Güzel bir koya geldik, yanaştık. Yaşam.
Tamam.
Burada sormak istediğiniz bir şey var mı bana?
Yani atıyorum bu ikide de gene aynı şekilde çalıştırabiliyorum ama motorları, değil mi?
Tabii kesinlikle.
Hı hı.
2'de de botta da çalıştırabiliyorsun.
Diyelim akülerim yanlışlıkla da olsa bitti.
Evet.
Hangi konuma getirmem gerekiyor benim şarteli?
Şimdi nerede bitirdiğinize bağlı.
Koy da bitti.
2 numaralıyı mı bitirdiniz?
2'deyken bitti.
2'de bitirdiniz. Marinadan çıkarken biri çek ederseniz bunu 1'e alıp marş yapabilirsiniz.
Hı hı. Yani birdeki aküm bitmemiş oluyor.
Orada kalmazsınız. 1'deki aküm bitmeyecek. Marşınızı yaptıktan sonra 2'ye alın. 2 ile seyir yapın. 2 numaralı akünüzü doldursun tekrardan.
Tamam.
Şu an yaşamda yani keyif yaptığımız için 2'de bırakıyorum.
Hı hı.
Burada 12 volt sigortalarımız var bıçaklı. O gördüğünüz kırmızı düğmeler ışıktır. Bunlar atıyorum herhangi bir vantilatörünüz arıza yaptığında buradaki ışıklardan bir tanesi yanacaktır. Bu bıçak sigortaları değiştiriyorsunuz. Tekrar sigorta atarsa kablomuzda ya da ürünümüzde arıza vardır. Bizimle irtibata geçiyorsunuz. Biz size yardımcı olacağız.
Hı hı.
Bunlardan yanınızda 5-10 tane bulundurun. Bunlar benzinliklerde, aksesuarcılarda falan mevcut.
Tamam.
Burada bıçaklı sigortamız var. Bu baş pervane sigortası. Sizin bağlı değil galiba baş pervane.
Bağlanacak.
Bağlanacak. Onun sigortası olacak. Bunun sizde hiçbir işi yok. Bu attığında falan bunu elektrikçi değiştirmesi lazım. Çünkü birbirine değmemesi gereken bir kablo.
Tamam.
Yine burası da çarpmaz. 12 volttur burası komple. Hiçbir yerinden elektrik çarpmaz. Bu hariç bu da kapalı kutu.
Hı hı.
Burada 80 amper ırgat sigortamız var. Bıçaklı sigortadır. Kuvvetlidir. Kolay kolay bozulmaz ama yedeğini bulundurmakta fayda var. Diyelim ki yedeğiniz yok. Koydasınız, zincirlisiniz. Çekemiyorsunuz. Arıza yaptı. Şuradaki bıçak sigortayı buradan yerinden söküyorsunuz. Burada iki tane kol var. Şu koldan bir tane de aşağıda mevcut. Onun arasına metal bir şey, çatal, bıçak bağlayıp bir kere mahsus zincirinizi toplayıp karaya ulaşabilirsiniz. Ama yedeğini bulunmakta fayda var. Onu dipnot olarak geçelim.
Tamam.
Irgat selülitimiz. Bu ırgat selülitinde sizin yapacağınız hiçbir şey yok. Bu ırgat selüliti ırgatımızı hem buradan hem de baş taraftan kullanmamıza yarar.
1000 var o içinde yeni.
Hı hı.
Arkadan hafif 1200 tamam.
Burada sormak istediğiniz bana bir şey var mı kafanıza takılan?
Yok. Burası tamam.
İlk önce bu tarafı yapsaydın da ben burayı boyasaydım.
Boşta tuşumuz var mı burada? Şurada boşta tuşum var mı?
En alttaki tuşumuz boş.
Şey, lamba takmak için mesela atıyorum ben projeksiyon istediğimde onu oraya taktırabilirim.
Tabii tabii. Hı hı. Tabii takabilirsiniz. Bunlar termik sigortalıdır. Bunları değiştirme gibi bir şeyi yok. Bunlar attığı zaman, arıza olduğu zaman şu anki bulunduğu konumdan 1 santim yukarıya çıkar.
Hı hı.
10 saniye, 15 saniye bekledikten sonra bunu tekrar eski konumuna basmanız gerekiyor.
Tamam.
Bastıktan sonra tekrar üründe arıza varsa bu atacaktır. Bizle iletişime geçmeniz gerekiyor.
Tamam.
Buradaki switch panelimizde de aynı şey geçerli. Bunun içinde de yine termik sigortalar var.
Yani çalışmazsa şu kapağı çıkartıp basılı tutacağız.
Ben?
Basılı tutmuyorsunuz. O yukarıda olduğunu zaten göreceksiniz.
Hı hı.
Hani bunlardan 1 santim daha dışarıda oluyor. Onun içine doğru bastırıyorsunuz.
Tamam.
Water pump, temiz su.
Tamam.
Bilge Pump 1, Bilge Pump 2. Bunlar sintine motorlarımız. Kendinden otomatiktir. Buradan da manuel düğmesi var. Flaplıdır. Su yükseldiğinde, seviyesini aşmaya başladığında otomatik kendisi devreye girecektir. Buradan off konumunda olsak da, karadan elektrik almıyorsa olsak da onlar direkt aküden elektrik alan iki elemandır bizim. Underwater light su altı aydınlatmamız. Steaming light ambar dairesi aydınlatmamız.
Hı hı.
Running light da buradaki havuzluk aydınlatmamız. Arkada da var gördüğünüz üzere.
Tamam.
Bu boş.
Tamam.
Burada kornamız var. Korna. Bu dördü tavan aydınlatma. Bunlar şu şekilde. Böyle mavi yanıyor.
Hı hı.
Böyle gün ışığı yanıyor. İkisini birden açtığımızda da LED'e dönüyor. Bu ikisi de arka tarafı.
Tamam.
Demir lambamız. Bunu park halindeyken demir
Devir derken evet, demir.
He?
lambamız. Park halindeyken yakıyoruz bunu. Etrafımızdan geçen tekneler bizim orada demirli olduğumuzu bilmeleri için.
Senin kovada var. Bu almayacak onları.
Bunların Türkçesi yok mu?
İyi görüşürüz.
Türkçeleri yaptırmadık daha onları. Bunlar kendi içerisinden çıkan şeyler, yazılar. Ondan yapıştırıyoruz. Navigasyon light, iskele sancak. Bunları da seyir halindeyken yakıyoruz.
Ondan ver. Hayır sen biliyorsun.
Sağ sancak, sol iskele. Yeşil kırmızı. Hani bizim seyir halinde olduğumuzu bilmeleri için. Bu da sileceğimiz.
Tamamdır. Bir de su koysaymışız oraya, su koyduk.
Evet, suyumuz yok. Deniz suyundan faydalanıyoruz. Ayak basma butonlarımız var ırgatta da.
Bu ırgat.
Evet, bu ırgat düğmesi.
Baş pervaneyi daha bağlamadık.
Kapattım ya.
Baş pervane bağlı değil.
Ben koydum onu ya.
Motorların
Yeni yeni koydum ki aklını alacağım diye.
Evet.
depomuz boş.
Tabii yakıtımız boş. Biz genelde bu saati kullanıyoruz. Burada aküyü, yakıtı, trimi, deviri, hızı hepsini buradan görebiliyoruz.
Volkan sen de bizden iyi olmadık sen. Bizden iyi olmadık sen.
Hı hı.
Çok kullanışlı bir şey. Yine siz buradan değiştirebiliyorsunuz bunları. Hararetini falan görebiliyorsunuz. Irgatımızı motor çalışırken atıp motor çalıştığında çekmemiz gerekiyor.
Motor çalışacak yani.
Mesela tabii güzel bir koya yanaştık. Motorumuzu istop etmeden ırgatımızı atalım. Akülere fazla yük binmesin diye. Çünkü zinciri atacak, çekileceği için akülere yüklenecek bu sefer. Akülere yüklenmesin. Motorun gücünden faydalansın diyerekten. Tekrar akşam eve döneceksiniz. Toparlanıyorsunuz. Yine motorunuzu çalıştırın. 5 dakika hem motor yağlamasını yapsın, kendini hazırlasın. Hem de çapamızı öyle toplayalım.
Hı hı.
İlk acemiliğimizi atana kadar çapamızı buradan atabiliriz ama oradan toplayalım.
Oradan toplaması.
Evet, oradan toplayalım. Çünkü kimi müşteri buradan çekiyor, çok hızlı çekiyor. Onu hesap edemiyor. Bu sefer zincir hızlı geldiği için sallanıp tekneye çarpabiliyor.
Hmm.
İlk acemiliğimizi atana kadar zaten ırgata kulak verirseniz yaklaştığında falan sesi değişecek. Çünkü sudan çıktıktan sonra bir ses tonu rahatlıyor. Sudan ayrıldığı için.
Ses motor kısmı.
Aynen öyle. Burada da USB girişimiz var.
Telefonu şöyle aldık.
Evet.
Evet.
Bu pis su göstergemiz. Zaten tuvalet işareti var yanında. Bu da olduğunda pis suyumuzu buradan ya da marinalarda çektirmemiz gerekiyor. Buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mı?
Var mıdır? Çalışıyor herhalde bu. Bunda aynası nerede bunun?
Bunun aynası altta. Altında.
En altında.
Evet.
Bu biraz geç açılır. Biz hani sormak istediğiniz bir şey varsa
Telsiz kullanımını.
telsiz kullanımı buradan açıyorsunuz. Açıldıktan sonra gerisi ses düğmesidir.
Hı hı.
Kanal ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Marina'nın kanalı hangisidir bilmiyorum.
Hı hı.
Ama 72 ulusal kanaldır. Oradan istediğiniz yerden bağlanabilirsiniz. Onu yukarıya çekmeniz gerekiyor.
Hı hı. Tamam. TV'miz çalışıyor mu?
Evet.
Bunu net olarak söylüyorum. Neticede sihirli bir değnek yok elimizde. Kullanmayı kabul edenler. Kurtulmak
Şunlar şeylerimiz herhalde.
Evet, bunlar iletişimler.
Seni söylüyor radyo.
Burası normal gözlük yapmışlar değil mi?
Evet, gözlük.
Gözlük.
Altında silecek motor var. Hem onu gizlemek hem de oraya güzel bir estetik yaptım.
Türkçe yapabiliyoruz.
Camları getirdim buraya.
Bunu biraz kurcalamanız gerekiyor. Şu an birlikte kurcalayalım ufak ufak. Harita var, balık bulucu var, bölünmüş ekranlar var. Harita ve kontrol paneli. Tekrar harita ve balık bulucuyu bölünmüş ekran olarak buraya yansıtmışlar. Ben genelde bunu kullanmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü hem dibi görebiliyorum hem de gideceğim lokasyonu biraz bahsedelim. Emniyet kilidi olmadan çalışmaz. Bilginiz olsun. Şu an hiçbir şekilde marş yapamazsınız. Vitesteyken hiçbir şekilde marş yapamazsınız. Boşta olmak zorunda ve bu takılı olmak zorunda. Çok büyük dalgalar olduğunda bunu mutlaka bileğinize dolayın. Düşme riskiniz olur, ayağınız kayar. Allah korusun kalp krizi geçirirsiniz.
Hı hı.
En azından tekne hareket halinde olmaz. Buradan kontağımızı açıyoruz. İskele motoru 1, sancak motoru 2. Buralardan tek tek start yapıyoruz. Çift de basabilirsiniz ama tek de basabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bunlar trimlerimiz ayrı ayrı. Atıyorum iskele motorumuz arıza yaptı. İskele motorumuzu buradan kaldırıyorsunuz. Sancak motoruyla devam edebiliyorsunuz. Buradan iki motorumuzu da kaldırıp indirebiliyorsunuz trimlerini. Başka burada kullanımında bir şey yok.
Direksiyon hidrolik herhalde değil mi?
Direksiyon hidrolik.
Tamam.
Kolumuz zaten şey değil.
Mekanik şey, elektrikli.
Elektrikli pardon. Çok güzel bir kol. O yüzden telli değil.
Şu
Bu güneş panelimizin kesicisi. Burada hiçbir fonksiyonumuz yok. <clears throat> Hiçbir fonksiyonumuz yok. Biz bunları iptal ediyoruz. Sadece burada dijital ekranı kullanabiliyoruz.
Akülerimizin doluluk oranını görmek. Bu bütün işi kendisi yapıyor. Akülerimiz dolduğunda otomatik devre kesiyor.
Şu anda mesela çalışıyor mu?
<clears throat> Şu anda dolduruyor.
Dolduruyor mu?
14.5.
Mesela iki tane güneş paneli kaç saatte doldurur?
Onu tam bilmiyorum. Hani size yanlış bilgilendirmek istemiyorum.
Hı hı. Tamam.
Ama bu sizin için önemliyse elektrikçilerinden öğrenebilirim.
Onu bir sorarsan ona göre şey, ben bileyim yani şu aküm boşaldığı zaman şu kadar saatte dolacak.
Tamam. Hı hı. Aynen.
Tamamdır. Baş pervanesi buraya mı gelecek, oraya mı gelecek?
O size kalmış. Burada da müsait yerimiz var. Orada da var.
Şurası daha iyi. İyi. Tamamdır. Şu Windows. Böyle güzelmiş.
Seyir ekipmanlarınız da var sizin.
Bunları da var benim.
Evet. Burada 6 tane sosis. 2, 4, 6 tane sosis usturmaçamız.
Hı hı.
2 tane balon usturmaçamız var.
Tamam. Bunlar öne mi arkaya mı takılıyor?
Bunlar sizin bağlı olduğunuz konuma bağlı.
Tamam.
Genelde arka tarafa, platformun sağına ve soluna bağlarlar.
Seyir esnasında içeri alıyoruz ama değil mi?
Seyir esnasında toplamanız lazım. 2, 4, 6, 8 tane can yeleğimiz, 100 metre ipimiz hazır.
Hı hı. Peki sana bir şey soracağım. Şimdi ben diyelim ki çapayı attım ya.
Buyurun.
Çapayla birlikte ipi atayım mı aşağıya? Oldu ki takıldı. Çekmek amaçlı.
Bu sizin bileceğiniz iş ama çok takılacağını zannetmiyorum. Yani takılsa da çapanın etrafında iki tur atmanız sizi kurtaracak.
Öyle mi? Tamam. Onun taktiğini bilmiyorum da.
Ya biz <clears throat> çapayı attık. Buradayız. Takıldı. Çapanın tersine doğru. Etrafında bir iki tur attığımızda o zaten döndürmüş oluyor. Olduğu yerden çevirmiş oluyor.
Tamamdır.
Yakıt depomuz iki tane iştirakli.
İki tane.
Kırmızılar yakıt, mavi temiz su, kahverengi de pis su.
Şu pis suyun kaç litre?
Bu 200 litre. 250 litre de su ve şeylerimiz pardon. Yakıtlarımız 400, 200, 150. Arkada arada hidroforumuz var.
Şu.
Evet.
Tamam.
Bir tane yangın tüpümüz. Akülerimiz de bu taraf. Sancak tarafında.
Hah, gönderdiğimiz jel buydu. Aldığımız.
Evet. Balık bulucunun gözü burada.
Tamam. Onun ipini başka yere mi koyacağız acaba? Kırmaz değil mi onu?
Hayır, buraya sıkıştı o, sıkıntı yok. Bu taraftan elektrik panosuyla falan da gidilir. Hani sen bir şeyler bağlatacağım falan diyorsun ya abi.
Evet.
Buradan bağlatabilirsin mesela. Burada baralar var. Artı eksi baralar var.
Tamam.
Artı eksi baralar var burada. Buralardan da elektrik alabilirsin.
Bir tane desem ki şu tanktan ben bir tane daha istiyorum.
Hı hı.
250 litre. Bu aküleri kaydıracağız değil mi o zaman yerine?
O aküleri yani dengesine göre bakmamız gerekiyor. Onu.
Şunlar 250 litre.
Evet.
500 litre akümüz var. Söylerken kapattım çünkü.
<laughs> Burada sormak istediğim bir şey var mı?
Bunlar bu akülerimiz, bu akülerimiz.
Bunları sormuştun yukarıda.
Aha.
Bunlar filtrelerimiz. Her motorun ayrı ayrı filtresi var. İlk havasını alırken bu pompaları kullanman gerekiyor. Biri burada, diğeri orada.
Şu an içerisine bunun bir benzin koyup havuzdayken şey yapacaklar mı?
Yok. Burada çalıştırmıyorlar.
Çalıştırma olmayacak mı?
Hayır.
Neden?
Zaten aktif hale getiriyor Honda. Çalıştırıyor kendisi. Bunların içine yakıt koyuyor, çalıştırıyor, testini yapıyor. Ondan sonra gidiyor. Garantiyi açamıyor yoksa bu.
Şu an mesela içinde yakıt var mı? Yakıt yok gözüküyor.
Hayır, yakıt yok. Bunların içine. Filtrelerin içine.
Ha, içinde koyuyor.
O da çünkü çalıştırmıyorlar çok uzun süre. Saat yazdığı için motorla.
Evet.
Anahtarı teslim edeceğim birazdan ben sana.
Evet, şimdi şuradan bir bot şalterimize sahilden taktık şeyimizi, fişimizi.
Sahil fişimizi taktığımızda invertör zaten otomatik olarak akülerden elektrik almayı kesecek.
Tamam.
Hem sana 220 hem 12 volt verecek. Artı olarak da akülerini şarj edecek. Bot 1'de ise 1'i, botta ise hepsini, 2'de ise 2'yi şarj edecek. Botta kalmasını tavsiye ederim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet. Şimdi motorları
Trimi kaldırmadan önce burayı kaldıracaksın. Şimdi ben buradan tek tek yapacağım. Buralardan da indirip kaldırabilirsin motorunu.
çok ağır çalışıyor bu. Ha, belli bir yerden sonra.
Belli bir ondan sonra kendisi açıyor.
Tamam. Bu kadar.
Bu konumda kalacak. Sudan kesmiş oluyor zaten.
Sonrasında da bunu indireceğiz.
Sonra bunu indiriyoruz.
Burası da bir şey olmuş oldu. Yani böyle bir
Yani buradan gelip geçmemiz daha rahat olsun diye.
daha rahat oldu. Evet. Güzel oldu. Güneş panelleri. Bunları temizleyecek miyiz?
Evet, iki tane güneş panelimiz var. Bir temizliğimiz daha var, ondan sonrası sizden. Nakliye esnasında da yine kirlenecek. Toz.
Bunlar elektrik çarpma falan filan yok.
Hayır.
Bayrağımız orada olacak.
Gitmiyor mu? Gitmiyor mu?
Şu telsizimizin anteni değil mi?
Nasıl?
Telsizin anteni.
Evet, telsiz antenimiz, bayrak direğimiz, kornamız.
Bayrak direğini bayrağımızı bağlayabiliyor mu?
Şu an bağlayamayız. Onu siz bağlamanız gerekiyor. Nakliye esnasında onları hepsini yatırıyoruz. Takılma falan olduğunda hayır, bunun üstüne çıkabilirsin.
Bunun üstüne çıksak bir sıkıntı olur mu?
Sadece güneş panellerinin üstüne basma. Şu ortadaki kayıttan yürüyebilirsin.
Ortadaki kayıttan gidip yapabilirim diyorsun.
Tabii.
Tamam.
Ona
Bunu değil de bunun yanındaki. En baştaki.
Bunu gevşetiyorlar. Buradan çapayı suya atıyorlar. O zincir kendiliğinden salıyor. Salmak istediğiniz kadar. Burada sormak istediğiniz bir şey var mı?
Evet, sormak istediğim bir şey.
Ben bunları tekrar çekmeceye bırakıyorum.
Tamam. Çok güzel oldu ya.